Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Doyunuz'un kanalına. Evet arkadaşlar, Noob'un biri geldi yanıma. Kim la bu? Tanıyor muyuz? Tanımıyoruz arkadaş, değil. Kamera kafa değil bu, monitör kafa. Monitör kafa gelmiş. Monitörde hata vermiş. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, bilek güreşi oyununa devam ediyoruz. Bilek güreşi oyununda gelişmeye çalışıyorum. Kaç gündür AFK'yim. Para biriktirdik, onu yaptık. Ne kadar para biriktirmişiz? 16 milyar, 16 trilyon mu? 16 milyar mı artık para biriktirmişiz. Ama bir türlü gelişemiyoruz arkadaşlar. Bu arada pet indeksimiz 165 tane petten sadece biz 39 tanesini çıkartabilmişiz. Şimdi 257 T savaş gücümüz var. Yani bilek gücümüz var. Aha, çarpı 2 diyor lan. Şu şeye hemen nedir onun adı? Escape the şey diyelim. Escape the game diyelim. Ondan sonra hemen rebirthlerimizi atıp, lan bu ne lan? Adamın petlere bak lan. Tiger dolu anasını satayım. 16.9 T. Ama demek ki Tiger'lar çok da güçlü değilmiş. Evet arkadaşlar, rebirth atacağız. Şu an şuna kadar dövebiliyorum. Nerede? Şu. Şu vatandaşı dövebiliyorum. Şöyle açayım hemen. Bunu da biraz zor dövüyorum ama dövüyorum yani sonuçta. Heh. Hop. Dövdük bunu da. Evet, buna kadar dövüyorum. Daha Kraken'e gelemedim. Kraken'e gelmek için bakayım. Kraken bizi ne kadar sürede dövecek? Bakayım. Hop. Direkt tokatladı. Direkt tokatladı arkadaşlar Kraken. Kraken'e de gelmek için Rebirth atmamız gerekiyor sürekli. Şu süper Rebirth ne acaba? Yok. Şimdilik şu Rebirth'ten alayım da sonra süper Rebirth'e geçerim. Paramız yanlışlıkla gitmesin yani. Anam, birkaç tane daha ataydık ya. Süper Rebirth neymiş? 3, 2, 1. Super Rebirthing reset everything except for your pets. You will lose. You'll gain Rebirth token. Her şeyin gidecek diyor. Petlerin de gidecek diyor. Ben atmam abi onu. Ben petlerimi seviyorum, atmam abi şimdi. Zaten o petleri bulana kadar canımız çıktı anasını satayım. Şimdi bunu da çevirdik. Şunu da claim edelim. Şunu aldık. Şunu aldık. Şunu aldık. Bunu istemiyoruz. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu istemiyoruz. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu istemiyoruz. Bunu aldık. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şu quest'te bir kere aldık, bir daha alamadık. Stay in game 60 minutes. Complete the bot to quest. Tamam, 60 10 tamamladık bunları. Win on battles. Stay game 60 minutes. Abi biz onları tamam 70 milyon. Şimdi auto train diyelim. Bir caps.
Ne veriyor? Anam anam anam. Güzel. 956 milyon. Çarpı 2 olduğu için şu an öyle veriyor arkadaşlar. Çarpı 2 weekendmiş. Onun için şu anda bu şekilde veriyor. Şimdi diğerine bakalım. Şuna veriyor. Artı 1B. Vallahi çok iyi. Knuckle ne veriyor? Knuckle'a da bakalım. Ya 372 milyon. En güzeli hands arkadaşlar. En güzeli hands'te kasacağız. Petlerimiz aynı arkadaşlar. Ben bu petleri değiştirmedim. 1 milyar paramız var. Bu arada bunu yaparken beraber lan petler nerede? Şuradan biraz 15B'lik petlerden açayım arkadaşlar. 15B'lik petlerden açalım. Auto diyelim. Heh. Yapıştır yapıştır. Para bitene kadar bu şekilde açalım. Sonra bunların hepsini birleştirelim arkadaşlar. Bir dakika ya, şans açmadık. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan store'dan şunlardan birer tane basak gitsin işte. Heh. Şansımızı da açtık. Heh. Şimdi bunlardan açalım bakalım. Hepsini bir birleştirelim. Ondan sonra şey bitti mi lan para? Açsana lan. Ha, pet yeri mi kalmadı? Ay oy oy. Bir de bununla uğraşıyoruz arkadaş ya. Şimdi craft all diyeyim. Bir daha craft all diyeyim. Bir daha craft all diyeyim. Delete diyeyim. Seç abi, şunları istemiyorum. Bunlar ne abi ya? Delete abi ya. Delete, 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 delete. Şu 580 yok, bunları delete. Şunu delete etme ya. Holocat. Bunu da sil, bunu da sil. 400'lüler kalsın. 90, 67, 400 kalsın. 70, 101, 2.5. Ya bunlar ne geziyor abi? Şu ninjaları da istemiyorum ya. İstemiyorum, ninjaları istemiyorum abi. Ninja, ninja, ninja. Şu holo kalsın. Holo da 105'miş gitsin. 123 gitsin. Sonra 270 de gitsin. 2500. Vay. Delete ettim şunları. Heh, delete. Hepsi delete. Equip best diyelim. Glitch cat varmış lan bende. 1.2B oldu lan. Devam edelim açmaya. Glitch cat neymiş lan? 1.2B oldu ha. Glitch cat nereden geldi la bana? Ha, quest'i yapınca oldu. E ben niye bir daha çıkmıyor quest bende? Abi bu quest durmadan mitik açıyor lan. Şaka gibi. Bu niye quest bende çıkmıyor arkadaşlar bir daha? Bak ünlem var üzerinde. Yaptık. Allah Allah. Quest'i resetleyebiliyor muyuz? Dur bakalım. Şimdi birazcık açalım. Ondan sonra bakacağım o quest'e bir bakacağım. O quest ne ayakmış bir bakacağım. 856 trilyon paramız kaldı. 826, 811. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet.
Petleri doldurunca arkadaşlar bitireceğim. Ona şu event neydi lan? Ona da bir bakayım. Ya şu event petleri iyi değil. Şu quest çok iyiymiş ya. Glitch cat çok iyiymiş ya. Abi ben istiyorum ondan birkaç tane ya. 2500'den var ya. Uçarız ha. Yemin ederim 10B 10B yaparız hepsini. 8 tane mi 9 tane mi ne takıyoruz pet? Çok iyi olur ya. Hadi bakayım. Hadi açıl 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 açıl. Devam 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 devam. Bir şey geldi. Ha, you need more storage falan filan dedi. Evet. Şimdi geldik pets'e. Craft all dedik. Ne oldu lan? Craft dedik. Can't craft huge pets. Tamam. Equip best dedik. Tamam. Şunlar 630 lan, şu glitch cat çok iyiymiş ya. Abi şu glitch cat'ten nasıl bir daha bulabilirim? Şu quest. Şu quest'i nasıl şey yapabilirim? Glitch. Complete the both the quest limited of pet. Stay in. Tamam, 60 dakika kaldık biz bu oyunda. Leaving will reset. Leaving will reset your progress. Leaving. Leaving yaptık biz. Allah Allah. 1.3B oldu bu arada. Vallahi anlamadım arkadaşlar onu. Ne olduğunu inanın anlamadım onun. Biz şundan atışmaya devam edelim. En güçlüsü bu herhalde. Evet. En güçlüsü burası. Yani ben anlamadım onu. Bilmiyorum. Leaving diyor. Reset diyor. Ne leaving? Yani nereden ayrılacağız? Yeter bu kadar. İstemiyorum artık pet açılmasını. Craft dedik. Bir tane craft etti herhalde zaten. Bu arada şöyle hemen bir petlerimize bakalım. Open amount ne diyor? Auto open amount. Tabi canım. Show global message no. Sound effect auto rebirth. No. Show other pets. Show your pets. Şöyle. Hop hop. Oo, benim petler de fena değilmiş ha. Şş, bak hele. Fena değil ha. Şu glitch'ten bir iki tane daha çıkartaydık iyiydi. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.